Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size motorun ön basma yani askı salma videosunu çekeceğim. Videomuz aslında çok basit. Motorun ön askıları salacağız. Yani başlangıç olarak şu iki vidayı ve şu vidayı gevşetmemiz gerekiyor. Ben bundan önceden gevşetmiştim. Şimdi şunları da gevşetiyoruz. Şu direksiyonu aşağı salmak için. Ben ikisini söktüm. İkisi kaldı. Onları da sökeceğim birazdan. Motorun amasörlerini basacağım ve öne yakın olacak. Yani amacımız bu. İnşallah yaparız. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Hadi. Önce anahtarımızı alıp vidalarımızı söküyoruz yerinden. Vidaların kaybolmamasına özen gösteriyoruz. Evet, bu iki vidayı söktük. Bunları da bir saat önceden sökmüştük. Şimdi şu direksiyonu amasörlerin şurası direksiyona değmemesi için direksiyonu aşağı ineceğiz. Bunun için vidaları komple söküyoruz. Evet, söküyoruz vidaları. Birini söktük, öbürkünü de sökeceğiz. Öbür ikisini biz zaten sökmüştük önceden. Siz görün diye bunları da söktük. Şimdi sökmemize gerek yok aslında. Böyle yamulduğu da yeter. Ama gene söküyoruz. Siz iyi öğrenin diye. Evet, şimdi demirleri, vidaları söktük yerinden. Motorumuzun askısını aşağı salacağız şimdi. Evet, salıyoruz. Salıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi lifler buradan çıkmaya başladı. Ve motoru sonuna kadar bastık. Oturtturduk yerine. Motorumuz daha bir şekil oldu. Arkası kalktı. Şimdi aynı işlemle vidaları geri sıkmaya başlıyoruz. Evet. Gördüğümüz gibi lifler buradan çıktı. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi motoru sonuna kadar bastık. Motorumuz ayrı ayrı bir şekil aldı.